Değildir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minna fehuve raddun. Bizim bu işimizde, yani dini şerifi kastediyor, bizim yapmadığımız bir şeyi ihdas eden biri olursa o yaptığı şey de kendisi de merduttur, yani kabul edilemez, reddedilir. Şu halde ayette geçen ve yu'ti kulle zî fadlin fadla, buradaki fazlalığı yine Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örneklediği uygulamalardan almak durumdadır bir insan. Niye? Çünkü ibadet iki şey ile kaim olur. Birisi ihlas, yani sadece Allah için yapılması, diğeri ise Hz. Peygamber'in uygulamasında bulunması. Bu iki şeyden biri eksik olursa o ibadet artık ibadet sayılmaz. Sadece Allah için yapıyor olması bir şey ifade etmez, Hz. Peygamber'in uygulamasında yok ise. Bunların örnekleri sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında da ortaya çıkmış. Kimi sahabiler Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın bağışladığı birisi olduğunu, onun Allah'ın elçisi olduğunu, dolayısıyla sadece onun yaptıklarıyla yetinmenin biz kullara yetmeyeceğini, buna ilaveten bir şeyler yaparsak ancak o şekilde kendimizi kurtarabileceğimiz kaygısıyla ve böyle bir düşünceyle hareket etmeye kalkışan kimi sahabiler olmuş. Bunlardan bir kısmı sürekli oruç tutmayı, bir kısmı eşlere yahut kadınlara hiç yanaşmamayı, hatta bir kısmı hadım olmayı ve benzeri Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı şeyleri yapmayı düşünmüşler. Bunun haberi Hz. Peygamber'e ulaştığında Allah'ın elçisi onlara içinizde Allah'tan en çok korkanınız benim ilkesini ortaya koyuyor. Ben Allah'tan en çok korkanınızım, ben ona hakkıyla en iyi ibadet edeninizim, ben üsve-i haseneyim, güzel örneğim. Benden ister aşağı ister yukarı farklılaşırsanız benim sünnetimden, benim gittiğim yoldan ayrışmış olursunuz diyor Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla